Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok farklı efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber TikTok'taki izlenmelerimizi, beğenilerimizi, takipçilerimizi ve birçok işlemi şifre vermeden tek tıkla yapabileceğiz, yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz bir deneme hesabı olmasına rağmen yüz yetmiş bin yani izlenme almış, beğeni, takipçi gözler önünde. Arkadaşlar ben bunların hepsini sosyal bizde nokta com sayesinde yapıyorum. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Ve en önemlisi güven. Arkadaşlar sistemi uzun süredir kullanıyorum. Girin kanalımıza bakın, birçok bu sistemle ilgili video göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hemen hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Burada bizlerden sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı istiyor. Yani TikTok kullanıcı adınız değil. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra hemen üye ola basıyorsunuz. Anında üyeliğiniz gerçekleşiyor. Şimdi girişim yapacağım daha net görebilmemiz adına ve girişimiz gerçekleşti bile arkadaşlar. Bakıyoruz sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Çünkü abi aklımıza ne geliyorsa her şey var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki yani piyasayı bir değerlendirin. Bir de sosyal bizde nokta com'a bakın. En ucuz sistem bu. Şimdi baktığımızda arkadaşlar küçük bakiye ihtiyacımız var. Bakıyoruz abi her şey var. Hemen bir göz kararı bakalım da. Evet, yeni eklemeler de var. Baya baya iyi bir sistem. Görüyorsunuz. Şimdi bakiye ekleyeceğiz. Çünkü arkadaşlar bakiye eklemeden işlem yapamayacağız. Hemen bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde e, bir dakika. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka, artık biliyoruz bunları. Banka kartı, havale, E F T, e, dolar olarak yani U S D olarak ödeme yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Herhangi birini seçtik. Tutar kısmına geldik. Ne kadar yükleyeceksek giriyoruz. Ad, soyad. Adres yerine hemen e, adresimizi giriyoruz. Sağlayabilirsiniz de telefon numarası ve ödeye basıyoruz. Hemen ödememiz gerçekleşiyor dostlar. Yeni sipariş kısmına geldik. Buradan TikTok için izlenmeye bakacağız. Bu arada sadece izlenmeye bakmayın. Abi TikTok'a dair ne arıyorsanız her şey var. Bakın P K savaş puanı ne biliyorsunuz değil mi? Canlı yayında P K savaş puanı arttırma. O bile var. Düşünün. Kaydetme, yorum, beğeni, izlenme artı beğeni yani şiddetle öneriyorum. Çünkü izlenme alıyorsunuz, yanında beğeni de ücretsiz olarak geliyor arkadaşlar. İzlenmeye baktık. bin adet ne kadarmış? sıfır nokta sıfır altı kuruş. Bakın altı kuruş. altmış kuruş demiyorum, altmış T L demiyorum, altı kuruş. Çok çok iyi. bin adet bu arada. Link yerine videomuzun bağlantısını giriyoruz. Hemen geldik buradan. Çok özür diliyorum. Bağlantıyı hemen yapıştırdık. Miktar ee, ne kadar? Bir elli bin adet ya da evet bir elli bin adet gönderelim. üç T L. elli bin adet izlenme üç T L bence hiçbir şey. Arkadaşlar hemen geliyor, göreceğiz zaten birazdan. Ee, bir sorun yaşarsanız şu an bulunduğum yerde WhatsApp butonu var. Oradan hemen sisteme ulaşabilirsiniz. Ya da destek kısmı var. Her türlü sisteme yani buradan da ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorun da asla ama asla yaşamayacaksınız. Hemen bir yenileyelim bakalım izlenmeler geldi mi? Evet, baktığımızda izlemeler geldi bile arkadaşlar. Yani sistemi görüyorsunuz, gözler önünde çok çok hızlı, çok çok güvenilir bir sistem. Kaçırmanızı asla istemem. Açıklama kısmında link var, videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.